Korkuyu yenen ölümü alt eder. Bağlam. Makedonya Kralı Büyük İskender, askerlerine cesaret aşılamak için sık sık bu sözü kullanırdı. Milattan önce üç yüz otuz dört yılındaki Granikos Savaşı'nda günümüzde İran olarak bilinen Pers ordusuna karşı nehri geçerek saldırıya öncülük ederken, askerlerinin moralini yükseltmek için bu ifadeyi vurguladı. Bu söz onun risk alma cesareti ve liderlik kararlılığını yansıtır. Açıklama. İskender, savaş alanında ön saflarda savaşarak askerlerine örnek oldu. Granikos'ta Pers hatlarını yararken korkunun yenilgiye yol açacağına inandı ve bu yaklaşımıyla ordusunu zaferden zafere taşıdı. Günümüzde bu söz, liderlikte örnek olma ve eylemle motive etme prensiplerini simgeler. Örneğin, modern yönetim teorilerinde liderin sahada olması kavramı, İskender'in bu tutumunu yansıtır. Büyük hedefler küçük adımlarla başlar. Bağlam. İskender, henüz on altı yaşındayken babası ikinci Filip'in yokluğunda Trakya'daki isyanı bastırmış ve Makedonya'yı yönetmişti. Bu deneyim, onun stratejik planlama yeteneğinin temelini oluşturdu. Açıklama. İskender'in Pers İmparatorluğunu fethetme hayali, Anadolu'daki şehirleri tek tek ele geçirerek başladı. Örneğin milattan önce üç yüz otuz iki yılındaki Tire kuşatmasında yedi ay boyunca direnen şehri almak için karadan bir yol inşa ettirdi. Bu azim günümüzde proje yönetiminde adım adım ilerleme felsefesine ilham verir. İskender her zaferin bir sonraki hedefin kapısını açtığını bilerek hareket etti. Fetihler kılıçla başlar, adaletle sürer. Bağlam. İskender, fethettiği topraklarda yerel kültürlere saygı göstererek yönetimini sağlamlaştırdı. Mısır'da kendini Firavun ilan ederken, Persepolis'i yakmasına rağmen üçüncü Darius'un ailesine merhamet gösterdi. Açıklama. Milattan önce üç yüz yirmi altı yılında Hydaspes Savaşı'nda Hindistan Kralı Porus'u yendikten sonra ona krallığını geri verdi. Bu tutum İskender'in hoşgörü ve pragmatizm anlayışını gösterir. Modern çok kültürlü yönetim modelleri bu tarihsel örneği bir başarı hikayesi olarak ele alır. İskender askeri gücüyle kültürel entegrasyonu birleştirerek kalıcı bir imparatorluk kurdu. Bilgi fetihlerin anahtarıdır. Bağlam. İskender, Aristo'dan aldığı eğitimle felsefe, tıp ve coğrafya bilgisini seferlerinde kullandı. Asya seferine çıkarken yanında bilim insanları ve haritacılar götürdü. Açıklama. Fethettiği bölgelerin kaynaklarını, iklimini ve kültürünü kaydettirerek Helenistik bilimsel mirasın temelini attı. Örneğin İskenderiye Kütüphanesi'nin kurulması fikri onun bilgiye verdiği önemden doğdu. Bugünün veri odaklı stratejileri, İskender'in bilgiyi güce dönüştürme vizyonunu yansıtır. Zaman elimizdeki en büyük zenginliktir. Bağlam. Ölüm döşeğindeyken generallerine son üç arzusunu iletti. Tabutunu doktorların taşıması, servetinin yola serpilmesi ve ellerinin tabuttan sarkması. Bu sembolik talepler ölümün kaçınılmazlığı ve maddi zenginliğin geçiciliği üzerineydi. Açıklama. İskender boş ellerle geldik, boş gideriz mesajıyla zamanın değerini vurguladı. Modern zaman yönetimi teorileri bu felsefeyi anı yaşama ve stratejik önceliklendirme ile ilişkilendirir. İskender'in mirası, başarının sadece fetihlerle değil, insanlığa katkıyla ölçüldüğünü hatırlatır.